Herkese merhabalar. Fenerbahçe kariyerimizin yeni bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Bu 3 maç ligde geçecek. Biraz daha rahatlayacağız. Herhalde daha az skorlu maçlar olacak. En azından yediğim goller açısından daha az geçmesini, daha az yemeyi bekliyorum. Şimdi Konya ile kendi evimizde oynayacağız. Bu 2 haftalık süreci savunma antrenmanlarıyla geçirdik. Şimdi savunma yönümüzün biraz daha güçlenmesini bekliyorum ama tabii antrenmanların direkt ilk maçı etki etmesini beklemiyorum. Direkt maçı etki edecek savunma yapısı çalışmadığımız müddetçe. Umarım 3 puanı alırız. Saatlerde ilerlediği için biraz daha kısık sesle konuşma durumuna geçtim ben de. Ah, Ali'ye önlem almışlar. Ali gidemedi bizim Ali. Mpoku, Hadzi Ahmetoviç de iyi oyuncu. Konya'da bir şey var abi. Yıllardır oynayan oyuncular var ya Konya'da. Kubiç mesela. Kaç sene oldu adam geldi Konya'da hala. Mert çok iyi gönderdi. Ali Akman abi. Bu arada size kötü haberi vermeyi unuttum ben. İrfan Can Kahveci çok uzun süreli sakatlandı. Mert'le devam edeceğiz. Aa, gol offside. Hadi be. İrfan olsa tam onu zamanında atardı be. Tüh. Neyse artık bu vesileyle de Mert Hakan Yandaş'ı kadroda göreceğiz artık daha çok. Belli bir oyun planımız olduğu için en azından bu 3 maçta Mert Hakan daha çok takıma alışacak, kondisyon kazanacak ve problem yaşamadan bu sıkıntıları giderileceğini düşünüyorum. Özil çok iyi bir top. Ali savunmanın müdahalesine rağmen kontrol etti. Tabii savunmanın müdahalesi de çok yetersizdi. Mesut Özil'in bitirici pası iyi gönderdi. Ahmet Çalık müdahale yapmaya çalıştı ama sanırım Ali Akman'a çarptı. Yine önünde kaldı ve topu ağlarla buluşturdu. Evet, çerçeveyi gördüğünde Ali'nin ne kadar tehlikeli olacağını Porto maçından biliyoruz. Avrupa sahnesinde çok sert bir giriş yaptı Ali bu sene. İyi ki almışız Ali Akman'ı. Şehiç. Bizde o top. Aferin Eyüp. Sanki böyle savunma hamleleri biraz daha iyi gibi ya. Böyle pas arası yapıyorlar falan. Defans arkası atılan topları kovalıyorlar. Mert'cim. Yalnız rakibin de müdahaleleri çok yerinde. Oyun da çok dar bir alanda oynanıyor. Şöyle kaç? 30 metre, 25-30 metre falan oyunun oynandığı yer. Giannetti bile oralara çıktı artık. Calegari bu arada sakatlıktan döndü.
Richards muhteşem gönderdi. Omar Richards. Harika. Çok iyi bıraktı aradan. Ali'nin koşusu. Topu ağlarla buluşturdu. 2-0. 2 gol Ali Akman. Lukka'nın mutsuzluğu devam ediyor. Sözleşme önerme kıvamına geldi ama yine serbest kalma bedeli 18 milyon euro istiyor. Temsilciye ekstra para önerseniz bile bunun yükselmediğini görüyoruz. Uf, yalnız var ya, kaleci ters ayakta yakalandı ve gerçekten bir kaleci gibi tepki verdi. Ters ayakta yakalanan bir kaleci gibi. Bak. Alper tek top. Mpoku. Bak gördün mü burada. Bu da görmedi. Ters ayakta da yakalandı. İnsan yediği golden mutlu olur mu? FM oynuyorsa yediği güzel golde mutlu olur. Evet. Topa müdahalelerde sertliği azalt dedik. İkinci yarıyı başlat diyelim. 50. dakika. Mesut bu maç iyi oynuyor yalnız ha. İyi oynayamayan Mert Hakan Yandaş. Demek ki İrfan bozuyor Mesut'u. Bütün şeyini alıyor, rolünü alıyor İrfan. Biraz erken mi atlıyoruz bu topları sanki? Aferin Mert, ön alanda kazandı. Luka'nın koşu yoluna. Paşam ne yapıyorsun? İki adım daha atsana ya. Evet, şu pozisyondan sonra ulan Ahmet bir tane top bırakmadım be kardeşim ya. Richards gene bir şeyler kovalıyor. Ali kaçtı. Uzak köşe bomboş. Kalecinin inanılmaz hatası. Bu pozisyonları iyi beceremiyorlar da kalecinin pozisyon alması kaç hani düşükse kabul edilebilir bir hata bence. Çünkü burada çok çok böyle şeye geldi ya. Yani Richards zaten gördü burada. Yani şu nereyi koruyorsun hani top avuta çıkmasın diye mi?
İbrahim Şehiç pozisyon alma 12. Şehiç kötü bir kaleci değil. Pozisyon alma yani 12 çok iyi değil ama ne bileyim <laughs> yani. Eyüp Aydın çok yorgun. Taha'yı atalım. Buraya Attila Szalai yerine Buongiorno'yu attık. Mince kalsın biraz daha. Omar Richards yerine Muhammed Gümüşkaya. Mesut 90 dakika kalsın. Mert Hakan Yandaş yerine Arda Güler. Son oyuncu değişikliği hakkımı da 80'de Mesut yerine Mevlütan Ekelik olarak yapacağım. Rakibin kaleyi bulan bir şutu var. Bulan bir şutu var. O da gol oldu. Lan ne kadar hızlı geçti zaman ya. Durduramadım bile şuraya. Mevlütan Ekelik atalım da bir 5-10 dakika çocuk alsın kral. Mevlütan'ın ayağına top değdi. Bunu gördük. Bunu gördük. Çok güzel. Ah be. Ulan hadi lan, lan helal olsun Ali Akman. Hat-trick oldu değil mi? Geçen maçta yine bir düzine gol attı. Bir dünya gol attı. Bir düzine demeyelim. Bu maçta da yine hat-trick. Ne hat-trick lan? 4 gol atmış. 5. golü de aslında ilk golde sayılmadı yani. 5 gol atacaktı adam. Mpoku. Lan yapmayın be. Yapmayın işte şunu ya. Şu oku yemeyin ya. 4-2. Ama yine 2 gol yedik. Gerçi 2 gol yedik de yani. Duran toptan yediğimiz golleri Torres sıkıntı yaratmaya başladı. Oynamak istiyorum diyor Torres. Trabzon deplasmanına gideceğiz. Bakalım takım savunması ne alemde olacak bu maçta. İrfan ne kadar sakattı? 2-3 ay yok ya İrfan. 3 ay yok. Yani hakikaten Attila Szalai ve Kim Min-jae, bakın bu ikisi birlikteyken şu turuncu çizgili olursa iyi performans göstermediğini işaret ediyor bize. Şöyle yapalım yani Kim Min-jae'yi sağa atalım. Merkezde Giannetti olsun. Hani merkezdeki oyuncu biraz daha böyle genişte durmak yerine merkezi koruduğu için zihinsel özellikleri de daha iyi olduğundan dolayı Giannetti'yi oraya çekelim. Yani en azından belki biraz daha toparlar. Çünkü gördünüz yani Kim Min-jae oradayken aslında ortalaması da kötü değil de işte Attila Szalai ile birlikte orada oynarken çok iyi değillermiş. Bakalım bu maç Ali ve Luka birlikteliği neler getirecek bize. Marek Hamšík adamın içinden geçti ya.
İyi pas yaptılar. Atakan da boşluk buldu ve çıktı. Atakan Çankaya. Yaptırma ortayı, olursa gol olur. Yani orta gelirse gol oluyor. Çünkü bunun bir çözümü ne yazık ki olmuyor. Evet, Gervinho bomboş elini kolunu sallayarak ceza sahasına girdi ve yapıştırdı. Gervinho başımıza çok iş açabilir. Şuradan Gervinho'yu tut diyelim. Özellikle. <laughs> Atakan bir an kaleciyi de çalımlayıp kaleye vuracaktık ya. Yani o ambiyansı gördük. Lan biz de sakin. Sakin Salah'ı, sakin. Çok güzel be. Mert'in asisti. Lorenzo Lucca bu kez topu ağlarla buluşturdu. Ali'den rol çaldı. Mert geçen maç denedi. Offside'a takılmıştı. Bu maçta tabii Lucca daha geriden çıktı. Bu kim dönemeyen? Vitor Hugo dönemedi. Lucca da çok hızlı bir oyuncu değil aslında ama Vitor Hugo'nun çeviklik vesaire kaçmış? 11 çok da kötü değil. Çok da iyi değil yani ama ya öyle çok kötü olduğu da söylenemez. Ali Akman kondisyon olarak çok yetersiz bu maçta. Geçen maç çok yoruldu zaten. Hiç beklemeyelim bence. Ali yerine burada Facundo Farias'ı atalım. Calegari de çok yorgun. Burak kapacak mı? Neyse ikinci yarı yaparız onu. Bir devam edelim. Şöyle şimdi ön alanda koşuları tamamlayacak bir hücumcu işimizi görebilir. Başarabilirsiniz dedik. Böyle bir sonuç kabul edilemez diyelim. Biraz fırçalayalım oyuncuları. Niye üzgünsün sen Eyüp? Bizde. Aa, nasıl olmaz ya? Bek de çıktı. Hücuma katkı sağladı. Canini yapıştırdı Canini kardeş. Başarabilirsiniz diyelim ya. Bir kendinize gelin ya. Bir silkelenin. Calegari'yi değiştireceğiz. Ulan be. Haydi Richards, şu pozisyondan sonra değişiklik şart. Çok yorulduk çünkü.
Kimince nereye gidiyor çok merak ediyorum. Aldı topu gidiyor. Abi. Aferin Eyüp be. Richards da gidemiyor abi. Yoruldu adam ya. Vur lan kaleye. Oğlum o kadar heyecanlandırdın, yaptığın vuruşa bak ya. Muhammed Gümüşkaya'yı buraya atalım. Burak Kapacak sağa gelsin. Bir tek Atilla iyi oynuyor. Mesut yerine buraya kimi atalım? Cesar Araujo'yu atalım. Hadi bakalım başlayın. Kanattan gelen iki topta çaresiz kaldık. Giannetti ne yapacak ki orada? Kimince kardeş, Eyüp Aydın, Mert, neler oluyor orada? Ya bu adam boş orada. Ne, kaleciye niye dönüyorsun ya? Çok iyi bir top. Facundo Farias. Facundo Farias. Çok iyi bir gol. Gol. Gol hocam gol. Araujo'nun tek topu Farias. Muhammed Gümüşkaya da çok iyi indirdi orada. Tekte yönlendirdi yani topu. Vallahi Eyüp yerine son olarak da buraya Buongiorno'yu atalım. Herhalde 2-2 bitecek. Kanattan gelen iki topa da hiçbir şey yapamadık. Şu geniş geniş atıyorlar şu topları, çıldıracağım ya. <laughs> Kim ince bir bu eksikti. Laps diye girdi adama. Kim ince kırmızı kart. Sağ ol kardeşim. Çift forvet devam. Orta sahayı biraz daha statik yaptık. Ulan yiyorduk gene ya. 3 tane ortada yiyorduk ya. 2 orta 2 gol. İn koş çizgiye. Koş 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 çizgiye. Yap içeri orta hop gol. Lan 3 tane stoperimiz var be kardeşim. Şimdi tamam, savunma çalışıyoruz abi. Yedik. Savunma çalışıyoruz, tamam mı? Eyvallah. Ama hani bu çalışmadan sonra da olmazsa stoperleri değiştireceğim. Daha iyi zihinsel özelliklere, fiziksel özelliklere sahip stoperlerle oynayacağım. Gene olmazsa o zaman görüşeceğiz sizinle.
Gene kenardan evet, Ömer çok iyi koştu. Bittik zaten ya. Fiziksel olarak öldük ya. 3-2. Ulan birden çok gol yemeye başladık ya. Kim Min-jae kart cezalısı. Geçen maç kırmızı kart görmüştü. O yüzden bu maçta olmayacak. Yerine Ekrem'e attık. Zaten iyi değil savunma hattımız. <laughs> İyi, iyi gitmiyorlar. En azından Ekrem'le devam edebiliriz. Oyuncular dinlendi. Kadrolar rahat. Bu arada milli takıma bakacağım neler yapmış. Ali Akman 8 maçta 5 golü var, milli takıma seçilmiş, oynuyor. Kuzey Makedonya'yı yenmişiz. Ali Akman'ın golü var. Hakan Çalhanoğlu ile birlikte. Gürcistan'a 2-1 kaybetmişiz. Yine Ali Akman sahadaymış bu arada. Yeni yeni oynamaya başladı sanırım. 8 maçın zaten ikisini burada yapmış. Mert Hakan Yandaş'ın da maç kondisyonu günden güne artıyor. Yine Mesut'la başlayalım. Mesut üzümlü kekimiz. Aslında sahada olmaması lazım. En azından merkezde çok verim alamıyoruz ama fiziksel özelliklerine bakmadan devam ettiriyoruz. Ama bu maçta Mesut yerine şeyi atacağım. Torres'i atacağız oraya. Ya sövmemeliyim. Sövmeyeceğim de. Ulan bari oraya bir şey koyaydınız ya. Adam o kadar rahat orta yapmayaydı ya. Teşekkürler. İlk şut, ilk gol duran toptan yedik. Aferin Ekrem. Lan nasıl sarktı defans arkasına? Offside'miş. İptal. Tek top Luka. Ah. Ulan erken sevindik ya. Ulan erken sevindik ya. Neyse şut çekmeye başlamışız. En azından onun farkındayım. Özil çok iyi. Luka gidemez ama. Fotoğraf çektirdi kaleciye. Orada Luka bak senin yani birden hücum yapmanı istemiyorum. Bir bassan topa arkandan gelecek zaten oyuncular. Olmayacak böyle şeyler. Giannetti Bey.
Tek toplar çok iyi. Mert muhteşem bıraktı. Ulan be. Ali. Ali bozuldu, <laughs> atmıyor. Bu maç bozuk. Ekrem ne oldu da hemen kart gördün? Luka ne yapıyorsun ya? Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Biraz umutlandıralım. Evet. Herhalde Mesut Özil'in 11'de çıktığı son maç bu maç olabilir. Orta sahaya Facundo Torres artık geliyor. Turuncu oldu mu ne renk? Yani turuncuya yakın. Herhalde 3-4 maç oynatırsak Facundo Torres'i artık turuncuya dönebilir bura. Şöyle tempoyu arttıralım. Hadi bakalım. <laughs> O nasıl bir anlaşmazlık be? Ayda onlarda da aynısı oldu. Richards çok güzel bir top. Mert at artık bunu be. Mert at artık bunu. Hocam gol ya. Hocam gol. Gol hocam gol. Gol hocam gol deyince gol veriyorlar. <laughs> Hadi başarabilirsiniz diyelim. Bir gaz daha verelim. Ah be Luka be. Hadi bakalım. Çok güzel. Ah Richards çok iyi vurdu ama olmadı. Vallahi baskımız çok arttı bu dakikalarda ama şöyle bir şey yapacağım. Vallahi biraz risk aldık ama inşallah patlamayız. Biz de indirmesin, indirmesin. Ya yok artık ebesinin ya. Abi hangi dünyada yaşıyorsunuz? Yani nerede yaşıyorsunuz? Ne oluyor? Ne bitiyor abi hayal dünyanızda sizin? Ne düşünüyorsunuz? Ne var Allah aşkına bana da söyleyin, ben de bileyim ya. Saçma sapan hareketler, saçma sapan şeyler ya. <laughs> Savunma yapamıyor takım.
Eyüp çok yorgun. Araujo'yu atalım buraya. Calegari yerine de Nazım Sangare'yi atalım. Artık yani var ya 850 kişiyle oynuyoruz. Hadi bakalım. <laughs> 1-1 bitti neyse. Sağlık olsun. Atamadık. Olsun. Ali bütün gollerini son 3-4 maçta atmış belli ki. Ne yazık ki bu maça bir şey gösteremedi. Olur böyle sallandığımız dönemlerde olacak. En kısa sürede toparlayacağımıza inanıyorum. Mert iyi oynuyor. Mert'in iyi oynaması, oyuna alışması, takıma alışması güzel bir durum. Son iki maçta burada bir asist var. Bir asist, burada da bir gol var pardon. Önemli bence. Oynadığı, süre aldığı dakikaları çok kıymetli olduğunun bilincinde ve ona göre de çok kıymetli bir şekilde değerlendiriyor. Tebrik ediyorum seni Mert Hakan Yandaş. Mesut'un da artık 11'deki son şeyiydi. Araujo ile oynayabiliriz. Ferran Torres'le oynayabiliriz burada. Ama Mesut Özil'in artık 11 başladığı bir şeyi göremeyeceğiz. Belki kupa maçlarında falan olabilir. Yani puan olarak da bu kadar düşük olması gerçekten çok düşündürücü. Burada yani pas olarak da ne bileyim çok iyi de değil. Tamam eyvallah ama hani neye göre bu kadar şey oluyor onu da bilmiyorum. Tabii artık hücum oynatıyoruz. Yani bindirme yapma konusunda da çok sıkıntıları var. Evet artık onu da dinleyeceğiz. Yani İrfan yokken orta saha olmuyor böyle. iki tane dinamikle devam edeceğiz. Bu arada Eyüp Aydın gaza bastı, acayip şekilde gelişiyor. Şöyle bir dayanıklılık falan bakalım. Dayanıklılık 11'den 12'ye yükseldi. Zıplama direkt bir puan. Çeviklik de yine 11'den 12'ye yükseldi bu arada. Karar alması 8'den 9'a çıktı. Bu çok özel bir şey bence. Pozisyon alması da 12. Şu an gene 12 ama herhalde 0.4 puan yükselip 0.6'ya atacak kendini ve 13 olacak çok yakın bir zamanda. Eyüp Aydın'ın bu gelişimini görmek çok güzel. Hani Eyüp yerine daha tecrübeli bir oyuncu da kovalayabilirdik ama Eyüp Aydın'a karar verdik ve bu kızanı geliştirip milli takım oyuncusu yapacağız. Sakın Almanya'yı seçme bak. Sakın.
Tamam, bir konuşsak burada milli takımı seç falan diyeceğiz de neyse. Biz de gidiyoruz Gürcistan'ı kaybediyoruz bizim milli takımda. Şimdi adam da Almanya milli takımında oynayacak. Bize de gelmez. Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Porto deplasmanına gideceğiz ve takım savunmasında bazı şeylerin düzelip düzelmediğini artık o deplasmanda göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.